Şehzade Orhan. Orhan Çelebi ya da Şehzade Orhan doğum tarihi 1412, ölüm tarihi 29 Mayıs 1453'tür. 5. Osmanlı Padişahı olan Çelebi Mehmet'in yani 1. Mehmet ağabeyi Şehzade Kasım Çelebi'nin oğludur. Şehzade Kasım Çelebi kız kardeşi Sultan Fatma Hanım ile birlikte Bizans'a rehin olarak yollanmıştır. Orhan Çelebi'nin Ali Şah, Velihan, Cihanşah ve Buğa Han isimlerinde 4 tane oğlu olmuştur. Şehzade Orhan tarihe Bizans'ın bir entrikası olarak kayıt edilmiştir. Bunun sebebi ise Bizans'ın Şehzade Orhan'ı Fatih Sultan Mehmet'in karşısına geçirmeleri oldu. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı tahtına geçtiğinde Bizans yeniden entrika başladı. Fatih'in karşısına Çelebi Orhan'ı çıkardılar. Sultan 1. Murat zamanından beri anlaşma gereğince İstanbul'da bulunan Şehzade Orhan, Karasu Nehri çevresinde bulunan yerlerin hasılatından senelik olarak 300 bin akçe veriliyordu. Bizans İmparatoru Şehzade Orhan için verilen tahsisat hakkında yeni padişaha şunu bildirdi. İmparator Konstantinos her sene kendisine ödemekte olan 300 bin akçeyi kabul etmeye razı olmuyor. Sizin gibi Osmanoğullarından olan Şehzade Orhan evlilik dönemine gelmiş bir gençtir. Her gün birçok kimseler gelerek kendisine emir diye hitap ediyor ve kendisini bir yönetici, bir padişah ilan etmek istiyorlar. Orhan ise bunlara bağışlarda bulunmak ve kendilerine hediyeler vermek istiyor olsa bile kendisinin parası olmadığından dolayı imparatora başvuruyor. İmparator ise zengin olmadığından onun istediği parayı vermiyor. Şu iki tercihten birini kabul etmenizi talep ediyoruz. Ya tahsisatı iki katına çıkartın veya yahut Orhan'ı serbest bırakacağız. Osman oğullarını beslemek mecburiyetinde değiliz. Bunların sizin tarafınızdan verilmesi lazımdır. Orhan'ın bizim tarafımızdan gerçekleştirilmiş olan tedbiri ve şehirden çıkmaması için ortaya çıkardığımız tedbirleri bizim için kafidir. Bizans İmparatoru bu sözleriyle Fatih'e şayet istediği para verilmeyecek olursa Şehzade Orhan'ı salıvereceği tehdidinde bulunuyordu. Sultan Mehmet Han bu cümleleri sabırla dinledi ve elçilerine şu cevabı verdi. Kısa zamanda Edirne'ye döneceğim, oraya buyurunuz. İmparatora ve şehre ait bütün bilgileri orada bana söyleyiniz. Orada görüşecek, kendilerinde kararımı bildireceğim.
Fatih Sultan Mehmet Han Edirne'ye döndüğünde Gelibolu'da Karasu Nehri kenarında bulunan Şehzade Orhan'a tahsis edilmiş olan köylerin gelirine el koyduğu gibi o mıntıkada bulunan Rumları da kovdurdu. Fatih Sultan Mehmet'in Bizans İmparatoruna karşı verdiği bu cevaptan dolayı imparator bir hayli telaşlandı ve derhal 5 Nikolay'a başvurarak Türklere karşı destek istediğini bildirdi. Orhan Çelebi İstanbul'un Fatih Sultan Mehmet tarafından kuşatma sırasında 600 kadar adamı ile şehri Osmanlı'ya karşı savunmasında yer aldı. Adamlarını Yedikule'nin deniz tarafındaki surları ile Yeni Kapı'ya doğru olan sur sillesinde konuşlandırdı. Şehzade Orhan İstanbul düştükten sonra keşiş kılığında şehri terk etmeye çalışırken yakalanıp idam edildi. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların devamını takip etmek için abone olmayı unutmayın.